Evet. Maviye M diyoruz, kırmızıya K diyoruz, sarıya da sarı diyoruz. SA bölü şöyle diyorduk. En baştan başlayalım. Mavi gelme olasılığı 2 bölü 5'miş. Yani SM bölü SE. Yani maviler bölü mavi artı kırmızı artı sarı. 2 bölü 5'miş. Birinci cümleden bu çıkıyor. Birinci bilgiden bu çıkıyor. İkinci bilgiden kırmızı bilye sayısı mavi ve sarı bilyelerin sayılarının toplamına eşitmiş. Kırmızı mavi artı sarıymış arkadaşlar. Üçüncü bilgimiz ne var? Torbadaki sarı bilye sayısı 1 ile 5 arasındaymış. Sarı 1 ile 5 arasındaymış. Şimdi şöyle yazalım buraya da daha iyi görünür. Kırmızı artı mavi artı sarı 2 bölü 5'ti. Mavi artı sarı gördüğüm yere ve işte sonra şıklar var. A şıkkı diyor. Torbada en az kaç mavi bilye olduğunu bulalım diyor. Tamam. Şimdi bilgileri kullanıyorum. 1. Kırmızı M artı S ise birinci bilgiden de K artı M artı S 2 bölü 5 ise M artı S gördüğüm yere K yazar isem M bölü 2K 2 bölü 5 olur. İçler dışlar çarpımından 4K eşittir 5M olur. Ne diyorduk biz? İçler içlere eşit bir değişken buluyorduk. K eşittir 5T. Oran orantı yapıyorum. 4. Şimdi en az kaç dediği için T'ye 1 verelim. T 1 olsun. T'ye 1 verince kırmızı bilye sayısı mavi bilye sayısı kaç oluyor? Kırmızı 5 oluyor. Mavi de 4 oluyor.
Fakat yukarıdaki denklemde yani şu ana denklemde yerine koyduğumuzda yani M gördüğüm yere 4, K gördüğüm yere 5, M gördüğüm yere 4 koyarsam içler dışlar yaparsam 2S artı 18 20, S buradan 1 geliyor. Oysa ki bizim sarı bilyemiz 1 ile 5 arası. Yani T'ye 1 değil de 2 vermek zorundayız. En az olması için. Çünkü 1 verdiğimizde sarı 1 çıkıyor ki üçüncü bilgiyi doğrulamıyor. T'ye 2 verdiğinizde kırmızı 10, mavi de 8 geliyor. Paylı paydalı ana denklemde yerine koyarsak mavi gördüğüm yere 8, kırmızı gördüğüm yere 10, 8 artı S 2 bölü 5. 18 arkadaşlar. Oradan 2S 36 eşittir 40. İşlem yaptığımızda S2 geliyor. Yani T yerine 2 koyabilirim. Ve en az da yakalayabilirim. Kırmızı mavi bilye sayım. Torbada en az kaç bilye varmış? Torbada en az 10 artı 8 ve sarıda 2 geldi. Torbada en az 20 bilyemiz olabilirmiş. A şıkkı böyle. B şıkkı torbadaki mavi ve sarı bilye sayısı arasındaki farkın en az kaç oldu? Zaten sarıyı en az kaç bulduk biz? 2. Maviyi de 8 bulduk. Farkları da 8 eksi 2 6'dır. Ha hocam T yerine 3 yazsak, T yerine 3 yazsanız mavi bilye sayısını da sarı bilye sayısını da arttırmış olursunuz. 6'dan daha büyük bir rakam çıkacaktır yaparsanız. C şıkkı torbada en çok kaç bilye olduğunu bulunuz. Şimdi çözümde M16 K20 demiş, S4 olur demiş. Sizce yani ne demiş? Hani şu T ve oran bulmuştuk ya. Kaç vermiş T'ye? T4 için vermiş.
Sarıyı da 4 bulmuş. Sizce T'ye 4 değil de niye 5 vermemiş veya 6 vermemiş, 7 vermemiş? Arkadaşlar.
Çünkü sarı bilye sayısı 1 ile 5 arasında dediği için mi?
Evet. Biz verelim mi? Verelim bakalım ne çıkıyor. Yani T'ye 5 verelim. Kırmızı 25 olsun. Mavi 20 olsun. Sarıyı bulalım ana denklemden. Şu denklemden. Bakalım ne gelecek. Kırmızı artı mavi 45 artı sarı. Göstermek açısından yapıyorum. Şu gitsin. S artı 45 eşittir 50. Bakın S kaç geliyor buradan? 5 geliyor. Ama sarı bilye 1 ile 5 arasındaydı. 5 olamaz. Onun için T'ye 5 değil de maksimum ne verebiliyormuşuz? 4 verebiliyormuşuz. Minimum kaç veriyormuşuz? 2 veriyormuşuz. Demek ki bu torbadaki bilyelerin alabileceği 3 değer var. T'ye 2 verirsek buradaki değer, T'ye 3 verirsek bir değer, bir de maksimum ne verebiliyormuşuz? 4 verebiliyormuşuz. Ayrıntılı bir soru. Değişik bir soru. Ama verilenleri yazıp biraz yorum yaptığımızda karşımıza istenilenler çıkıyor. 22. örnek. Biz bu mantığı çok yaptık kombinasyonda ve permütasyonda. Olmama olasılığı, olumsuzluklarda tamamından işte olma olasılığını çıkarırsam olmama olasılığını bulurum gibi birçok soru yaptık. Bu olasılıkta da geçerli ve şunu kullanıyorum. Yani istenilen olayın tersini düşünüp birden çıkarıyorum. 22. 20, hatta 23. örnekte aynı hikaye arkadaşlar. Bir de bu örneği yapmadan not diyelim. Biz hep bir zar attık. Hep bir madeni para attık. Evrensel küme, yani tüm olasılıkları işte zarda 6 dedik. Parada da 2 dedik. N tane zar atıldığında örnek uzayı, yani tüm olasılıklar 6 üzeri n'dir.
Örnek iki tane zar atıldığında örnek uzayı tüm olasılıkları 6'nın karesi 36'dır. Yani 36 ihtimal vardır. Ne olur? 1, 1, 2, 2, 3, 3 gelir. 1, 2, 1, 3, 1, 4 gelir. İşte 6, 2. Bu tüm olasılıklar 36 tane. 6 üzeri n. Ne kadar zar atıyorsan n odur. Parada da geçerlidir bu. N tane para atıldığında örnek uzayı 2 üzeri n'dir. Örnek 3 tane para atıldığında örnek uzayı 2 üzeri 3'ten 8'dir. 8 ihtimal vardır. Yazı, yazı, yazı bir ihtimal. Tura, tura, tura ikinci ihtimal. Yazı, tura, yazı üçüncü ihtimal. Bunun gibi. Yazarsanız görürsünüz zaten 8 ihtimalin olduğunu. Şimdi 22. örnek. Bu notlar ve bu hatırlatmadan sonra çözmeye başlayalım. 6 madeni para aynı anda atılıyor. Bu paralardan en az birinin diğerlerinden farklı gelme olasılığı diyor. Kaçtır diyor. Yani ne diyor? Altısı da aynı gelmesin diyor. Şimdi bunu tersten düşünürsek ya altısı nasıl aynı gelir? Ya altısı da yazı gelir ya da altısı da tura gelir. Diğer ihtimaller soruyor. Çok uzun, her şey olabilir. Biz önce altı madeni para atıldığı için örnek uzayının kaç farklı olayı olduğunu bulalım. 2 üzeri 6, 64 tane olay var. Bizden istenen olay farklı gelme olasılığı. Biz onun gelmeme olasılığı, farklı gelme olasılıklarına bakalım. SA'nın yani aynı gelme olasılıklarına bakalım. Kaç elemanlıdır? 2 elemanlıdır. Nedir o elemanlar? Ya bu altısı da yazı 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 gelir ya da altısı da tura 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 gelir.
Bu 64 örnek uzaydan 2 tanesidir. Bunun gibi 62 tane daha var. Öyleyse tabii yazıyorum. A'nın değili evrensel, örnek uzayım 64. İkisinin de aynı gelme olasılığı 2 üzeri 64 1 bölü 32. Şimdi şunu da biliyorum. 1 olduğunu. Benden istenilen PA dedim. En az birinin farklı olması. Aynı gelmesine de A'nın değili dedim. 31 bölü 32 oluyor.
Hocam,
Evet, hem nottaki bilgiyi kullandık hem de tersten düşünerek
hocam Ediz düşmüş de onu alabilir misiniz?
soruyu nereye düşmüş Ediz?
Dersten.
Sen nereye düştün? Hayırdır?
Hocam vallahi bilmiyorum ki dersten düştüm yani atıldım gibi diyeyim yani. Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Bana suç atma, ben atmadım kimseyi.
Hocam ben sizi suçlamadım ki.
Öyle atma atma şeyim olsa atarım da. Neyse, sen Ordu'da mıydın Ediz?
Ben Ordu'dayım hocam.
Merkez mi ilçe mi?
Şu an Perşembe'deyim. Yani ilçede Perşembe.
Perşembe ilçesinde.
Efendim hocam?
Perşembe ilçesindesin.
Evet hocam Perşembe'deyim.
Perşembe ilçesindesin. Ha, nasıl, yeşillik mi?
Evet hocam.
Güzel mi oralar? Çay, fındık,
Hocam güzel ya. Fındık biteli çok oldu hocam.
çay.
Bahçeler toplandı.
Efendim? Yo yo, toplandı da.
Hocam fındık.
Arkadaşlara da at, canları çeker. <laughs> Evet, 23. örnek. İçinde yalnızca 4 sarı 5 kırmızı bilye bulunan torbadan rastgele seçilen 3 bilyeden en az birinin sarı olma olasılığı. Bu da biraz kalabalık. En az birinin sarı olma olasılığı ne demek? Birinin de ikisinin de seçeceğin 3 topunda sarı olma olasılığı.
Biz bunu tersten düşünelim. A'nın değeri seçilen 3 topun kırmızı olma olasılığını bulursak, 3 topun da kırmızı olma olasılığını bulursak ve birden çıkarırsak istenilen şeyi buluruz herhalde. En az birinin sarı olma olasılığını buluruz. Tersten düşünüyoruz yine. Aynı hikaye, aynı formül. Peki bu seçimdir. Dolayısıyla kombinasyondur. Kaç toptan seçmem gerekiyor? 9 toptan. Şimdi 3 topun da kırmızı olma olasılığını bulalım. Benden istenilen SA'nın değili. Benden istenilen üçünü de kırmızı seç. 5'ten 3 seçiyorum. Tüm olayım örnek uzayım. Top sayım 9, 9'dan 3 seçiyorum. Olasılığım ne olur? 5'in üçlüsü bölü 9'un üçlüsü. 5'in üçlüsü 10, 9'un üçlüsü de 84. İstediği olayın tersi bu arkadaşlar. Neden hocam tersini buluyorsun da düzünü bulmuyorsun? Neden bulmuyorum? Neden direkt PA'yı bulmuyorum? Sizce? 22. örnekte de neden tersini buldum? Neden ben kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum? Azra, Azem,
Daha kolay oluyor. İşte permütasyonda falan da hep öyle yapmıştık. Ondan bence. Hem daha alt.
evet. Neden hep Emine konuşuyor? Ceren?
Konuşayım mı hocam? Ben konuşunca cevap veremiyorlar diye ben susuyorum, kendimi frenliyorum. Ayıp olmasın diye.
Ha sen evet şey açıyorsun, yol açıyorsun arkadaşlarına.
Evet.
Neden Azem konuşmuyor mesela?
Konuşurum.
Neden Yağmur anlatmıyor bize? Ondan sonra neden Enes konuşmuyor mesela? Şey burada mı ya? O şey yapıyordu. Bizim Hüsamettin Hoca'nın hayranı olan neydi onun adı?
Efe mi?
Hayır hayır, C'de Hüsamettin Hoca'nın hayranı vardı.
Bakır mı?
Bakır hocam. Bakır.
Bakır yok mu?
Yok hocam.
Hocam o çalışıyor.
Vay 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 vay. Nerede çalışıyor? Ha, şeyleri vardı onun.
Hocam bilmiyorum, bir yerde çalışıyormuş.
Onların dükkanları vardı herhalde Mehmet.
Olabilir hocam.
Orada. He?
Olabilir, bilmiyorum. Çalışıyorum diyor. Derse giremiyorum diyor.
İyi. Esnaf olacaksınız. Güzel. Evet. Son sorumuz var. Bu da aynı sanki arkadaşlar. En az birinin sesli seçilen yine 3 eleman seçiyoruz. En az birinin sesli harf olma olasılığı. Çok uzatmayayım. Aynı mantık. Aynısının tıpkısı artık. Bunu artık uzatmayalım. Tersini düşünüyorum. Seçeceğim 3 harfin de sessiz olmasını istiyorum. Kaç tane sessiz harfim var? Y, L, K, V, A, N. Değil mi? Y, L, V, K, N. 5 tane. 5'in üçlüsünden tüm harflerim kaç tane? 2, 4, 6, 8. 8'in üçlüsü. Kaç oluyor? 10 bölü 56, 5 bölü 28. Benden istenilen en az birinin dediği için evet. PA 1 eksi 5 bölü 28'den 23 bölü 28 oluyor. Evet, son çözdüğümüz 3-4 soru sadece cümleler değişik. Hikaye olduğu gibi aynı. Kopyala yapıştır. Hiçbir farkı yok. Tersini bulmak daha kolay. Onun için tersini bulup birden çıkardık mı mutlu son oluyor arkadaşlar.
Tamam.
Yani işlemediğimiz bir konuyu sorma, değil mi Azem? Sorulur mu? İsterseniz öyle yapalım. İşlemediğimiz konulardan sorun. Eğer istiyorsanız.
Hayır da hani haftaya tatile fonksiyona geçmeyiz diye düşündüm.
Bu hafta geçmedik zaten.
Nerede kalırsak oraya kadar.
Tamam.
He, evet, tamam. Azem. Evet. Sayfa 69'da alıştırmalar var. 71'de örnekler var. Bu bizim ilk dersimiz herhalde. İkinci derste de buraya bakarız.
Evet hocam.
Arkadaşlar, burada bir sürü ölçme, değerlendirme, sorular var. Bunlardan sorumlusunuz. Bu kitabın bütün alıştırmalarından, örneklerinden öncelikle sorumlusunuz. Fonksiyonlar ve cebire kadar bir sürü soru var. 10, 10, 17.
Kitaptan mı soracaksınız?
Ben öyle bir şey demedim. Kim konuştu?
Ben
Sen kimsin?
Azam.
Azem. Biz zaten kitaptaki soruları çözüyoruz. Bu sizin göreviniz, tamam?
Tamam hocam.
Evet. Başka sorusu olan yoksa görüşürüz arkadaşlar.